Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Tunahan. Bugün 16 Takara Tomy ve 16 Rapidity Beyblade'i karşılaştırdığımız videomuzun final partındayız. Gördüğünüz gibi final partındaki Beyblade'lerimiz burada gördüğünüz soldaki dördü Takara Tomy, pardon şöyle yapmam lazım. Evet, soldaki 4 Beyblade Takara Tomy, sağdakiler de Rapidity arkadaşlar. Normalde final partında komple rastgele eşleştirecektim. Çünkü eşit sayıda olmama ihtimali vardı buraya kadar gelenler Takara Tomy ve Rapidity. Ama hazır 4'e 4 finale çıkmışken buradaki Beyblade'ler 4 Takara Tomy 4 Rapidity olacak şekilde ben de öyle eşleştireyim dedim. Çünkü videomuzun asıl konsepti zaten Takara Tomy'lerle Rapidity'leri karşılaştırmak olduğu için bu şekilde Takara Tomy Big Bang Pegasus'la Rapidity Gravity Destroyer, Takara Tomy Diablo Nemesis, Rapidity Tempo, Takara Tomy Tempo ile Rapidity Side Kronos, Takara Tomy Storm Pegasus'la da Rapidity Fusion Hades karşılaşmalarını bugün yapacağız arkadaşlar. Buradan sona kalan 4 Beyblade'i yarı final, sona kalan 2 Beyblade'i de final. Hepsi bu videoda olacak. Bu videodaki maçlar 3 olan kazanacak şeklinde. Şimdi ilk eşleşmemiz Big Bang Pegasus'la Gravity Destroyer arasındaki maçla videomuza başlayalım. Siz de şimdiden beğeni ve yorumunuzu atmayı unutmayın. Tahminlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizce kim kazanacak? Hadi gelin şimdi videomuza başlayalım. Birinci maç Gravity Destroyer'ı gönderdim. Şimdi Big Bang Pegasus'u da yolluyorum. Bakalım burada yarı finale çıkan ilk Beyblade hangisi olacak arkadaşlar? Burada güzel çarpışmalar görüyoruz. Şimdi atağa çıktı Big Bang Pegasus ama çok etkili bir vuruş vuramadı. Burada Gravity Destroyer Big Bang Pegasus'a karşı 1-0 önde. Hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. İkinci maç Big Bang Pegasus'u gönderdim. Şimdi de Gravity Destroyer ve burada Big Bang Pegasus Gravity Destroyer'ı sahanın dışına gönderdi. Kendisini de tutamadım, uçtu. Hemen onların üçüncü maçıyla devam edelim. Üçüncü maç Destroyer sahada. Big Bang Pegasus'u da gönderdim. Burada Big Bang Pegasus sahanın dışına uçtu arkadaşlar. Kenardan bir anda hızlanarak, anlayamadım ama Gravity Destroyer 2-1 öne geçmiş oldu. Şimdi dördüncü maçlarıyla devam ediyoruz. Dördüncü maç Big Bang Pegasus sahada. Şimdi Gravity Destroyer'ı da gönderdim. Az önce gerçekten Big Bang Pegasus aşırı hızlanmıştı. Şimdi de maçını kazanıyor arkadaşlar. Durum 2-2. Bakalım 5. maçta yarı finale çıkmaya hak kazanan hangisi olacak?
Birinci maç Big Bang Pegasus'u yolladım. Gravity Destroyer'ı da yolladım ve Big Bang Pegasus yarı finallere yükselen ilk Beyblade'imiz oluyor arkadaşlar. Onu burada sağa koyacağım. Elenen Gravity Destroyer'ı da kenara alıyorum. Burada bir sonraki maçımız arkadaşlar, Beyblade'ler biraz karışmış burada. Hemen ayarladım şimdi. Diablo Nemesis Takara Tomy ile Twisted Tempo'nun Rapidity arasında olacak. Gelin şimdi karşılaşmaya başlayalım. Birinci maç Diablo Nemesis'i yolladım. Şimdi Tempo'yu da gönderdim. Bakalım Rapidity Tempo burada Diablo Nemesis'e diş geçirebilecek mi? Güzel vuruşlar yaptı ama Diablo Nemesis 1-0 öne geçiyor. Hemen ikinci maçlarıyla devam edelim. İkinci maç, bu sefer Tempo'yu yolladım. Şimdi Nemesis'i gönderdim. Tempo etrafta dönüyor şu an. Birazdan ortaya gelir. Bakalım o çarpışmalar başladığı zaman nasıl bir maç izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle birazcık açıyı düzelteyim. Ve burada Diablo Nemesis bu maçını da kazanarak durumu 2-0 yapıyor. Hemen 3. maçlarına geçiyoruz. 3. maç Nemesis'i gönderdim. Şimdi Tempo'da sağda. Bakalım Nemesis burada 3-0 Rapidity Tempo'yu yenebilecek mi? Şimdi yakından geçmeye başladı iyice. Az daha dışarı çıkıyordu Tempo derken Diablo Nemesis ilk iki maçta olduğu gibi yine Tempo'yu sahanın dışına yollayarak burada Big Bang Pegasus'un rakibi oldu. Şimdi Takara Tomy Tempo ile Side Kronos sürpriz galibiyetlerle buraya kadar geldi. Bakalım burada Twisted Tempo'yu da yenebilecek mi arkadaşlar? Hadi maçlarına geçelim. Birinci maç Tempo'yu gönderdim. Şimdi Kronos'u da yolluyorum. Kronos'tan yine girer girmez iyi bir vuruş gördük. Burada güzel çarpışmalar oluyor. Bakalım bu maçı kazanan kim olacak? Normalde Tempo kazanır derdim ama Kronos o kadar sürpriz galibiyetlerle geldi ki buraya. Şu an ondan her şeyi bekliyorum derken Tempo gücünün sonlarına doğru güzel bir vuruşla dışarı yolladı. 1-0 Twisted Tempo önde. Hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. İkinci maç Kronos'u gönderdim bu sefer. Şimdi Tempo sağda. Tempo güzel saldırıyor.
Kronos sahanın merkezinde. Güzel bir vuruş geldi. Duvardan döndü ve Kronos burada yine etkili bir saldırı yaptı. Tempoyu da dışarı yolladı. 1-1. Hemen 3. maça geçiyoruz. 3. maç Tempo. Şimdi Kronos. Burada güçlü bir vuruş gelebilir herhangi birisinden. Birbirlerini mi kovalıyorlar, birbirlerinden mi kaçıyorlar anlamak zor şu an. Ama kazananı gerçekten merak ediyorum. Kronos gerçekten gücünü bize artık kanıtlamış oldu. Burada Tempo yine kenardan döndü son anda. İkisi de çok yavaşladı. Ve berabere bitiyor arkadaşlar. Yani berabere bitti gibi gördüm. Ben onu kontrol ederim şimdi. Hala 1-1 de diyorum ama eğer berabere bitmediyse, birisi kazandıysa önümüzdeki maça başlarken onu size söylerim. Üçüncü maç berabere bitmiş arkadaşlar. Şimdi dördüncü maçtayız ve Tempo burada dördüncü maçı kazanarak 2-1 öne geçiyor arkadaşlar. Şimdi beşinci maçlarına geçiyoruz. Bakalım Tempo yarı finale kalabilecek mi? Beşinci maç Kronos'u gönderdim. Şimdi Tempo'yu yolladım. Bu Tempo'dan sahaya girişinde güzel bir vuruş geldi. Kronos ortada sakin bir şekilde dönüyor. Tempo ona vuruşlar yapıyor burada. Ve Tempo artık Side Kronos'a yeter diyen Beyblade'imiz oldu. Burada Side Kronos'a da veda ediyoruz. Twisted Tempo yarı finallere kalan 3. Beyblade'imiz oluyor arkadaşlar. Onu da buraya koyduktan sonra, yani en sevdiğim Beyblade olduğu için burada Storm Pegasus'a en sevdiğim Beyblade deyip adını karıştırmam da bir ironik oldu. Storm Pegasus'a çok zor bir rakip geldi burada. O yüzden biraz üzüldüm. Ama belli olmaz. Yani sürprizlere açık bir maç. Şimdi Storm Pegasus'la Fusion Hades maçıyla devam edelim. Birinci maç Fusion Hades'i gönderdim. Pegasus'u da yolluyorum. Burada Pegasus'tan vuruşlar geliyor. Güzel vurdu Pegasus ama dışarı atamadı Fusion Hades'i. Artık gücü de azaldı. Burada Fusion Hades de vuruşlarını yapıyor. Burada galiba 1-0 Pegasus geriye düşecek. Ve 1-0 Fusion Hades önde. Hemen ikinci maçla devam edelim. İkinci maç yine Fusion Hades'i gönderdim. Şimdi Pegasus sağda derken Fusion Hades Pegasus'a arkasından sağlam bir vuruş yaparak dışarı gönderdi. Hemen 3. maçlarına geçiyoruz. 3. maç Fusion Hades'i yolladım. Storm Pegasus da sahada. Burada Pegasus karşı koymaya çalışsa da ağırlığı ve saldırıları karşısında Fusion Hades'in hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. Fusion Hades'te yarı finale kalan 4. Beyblade'imiz oldu. Burada sona kalan 4 Beyblade'imizin 3'ü Takara Tomy, bir tek Fusion Hades. Rapidity marka arkadaşlar. Bakalım bir sürpriz yapıp diğer 3 Beyblade'in arasından sıyrılabilecek mi Fusion Hades? Şimdi gelin yarı finalimizin ilk maçı Big Bang Pegasus'la Diablo Nemesis arasındaki maça geçelim. Birinci maç Nemesis'i yolladım. Pegasus'u da gönderdim sahaya. Biraz sert bir başlangıç oldu maçta. Ve burada Diablo Nemesis rakiplerine 1-1 aynı şeyi yapıyor. Sahanın dışına gönderiyor. 1-0 önde. Hemen ikinci maça geçiyoruz. İkinci maç Nemesis'i gönderdi. Şimdi Big Bang Pegasus ve bu sefer Pegasus Nemesis'i sahanın dışına gönderdi arkadaşlar. 1-1 yaptı durumu. Hemen üçüncü maçlarına geçiyoruz. Üçüncü maç Nemesis'i gönderdim. Şimdi Big Bang Pegasus da sahada. Burada güzel vuruşlar geliyor. Bakalım Pegasus bir sürpriz daha yapabilecek mi bize? Nemesis burada yavaş yavaş sokuluyor Pegasus'a doğru. Güzel vuruşlar geldi ve Final Survive'ı açılarak harika bir kontra atak yaptı. Big Bang Pegasus 2-1 öne geçiyor arkadaşlar. Şimdi dördüncü maçlarıyla devam ediyoruz. Dördüncü maç. Şimdi bakalım bakalım deyip daha sorumu soramadan Nemesis durumu 2-2 yaptı. Şimdi Big Bang Pegasus'la Nemesis'in arasındaki 5. maça geçiyoruz. 5. maç. Bakalım hangisi finale çıkacak? İkisi de çok güçlü Beyblade'ler ama bunlardan yalnızca bir tanesi finale çıkmaya hak kazanabilecek. Güzel çarpışmalar oluyor aralarında. Şimdi Pegasus'un Final Survive'ı açıldı ama bu sefer bir öncekinde yaptığı gibi dışarı gönderemiyor. Final boss'umuz Diablo Nemesis finale çıkmaya hak kazanan ilk Beyblade'imiz oldu arkadaşlar. Burada onu yine sağ tarafa aldım. Kaybeden Beyblade'i sola koyuyorum. Şimdi yarı finalin ikinci maçı Twisted Tempo ve Fusion Hades'in karşılaşmalarına başlayalım. Birinci maç Tempo'yu gönderdim. Fusion Hades'i de yolluyorum. Bakalım burada Tempo'yu dışarı uçurabilecek mi Fusion Hades?
Diğer rakiplerinden daha ağır ve defansı daha iyi bir Beyblade Twisted Tempo. Ama burada Fusion Hades'ten çok etkili vuruşlar geldi. Yani Tempo bu maçı kazanır belki ama diğer maçların garantisinin olduğunu söyleyemem. Çok etkili vuruşlar yapabiliyor Fusion Hades. Burada Tempo 1-0 öne geçiyor arkadaşlar. Hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. İkinci maç Tempo'yu gönderdim. Fusion Hades'i de yolluyorum. Ve burada Fusion Hades Twisted Tempo'yu sahanın dışına gönderdi. 1-1 yaptı durumu. Hemen üçüncü maça geçiyoruz. Üçüncü maç Tempo sahada. Şimdi Fusion Hades'i de gönderdim ve Fusion Hades Twisted Tempo'yu uçurdu resmen. 2-1 öne geçiyor. Şimdi dördüncü maçlarıyla devam ediyoruz. Dördüncü maçta Tempo'yu gönderiyorum. Fusion Hades'i de yolladım ve Fusion Hades yani gerçekten ya şimdi arkadaşlar böyle taraf tutmak gibi olmasın ama burada takılı olan saldırı ucu sayesinde bu kadar ağır bir Beyblade atak yaptığı için durdurulamaz bir güce sahip oluyor. Twisted Tempo'da olsa rakibi bu kadar ağır bir Beyblade çarptığı zaman o hızla sahanın içinde kalamıyor ama sonuç olarak zaten burada önemli olan kazanmış olması ve finalimizde kötülerin iki Beyblade'i Fusion Hades ve Diablo Nemesis karşı karşıya gelecek. Diablo Nemesis'imiz Takara Tomy, burada gördüğünüz Fusion Hades'imiz de Rapidity marka. Finale kalmayı başardı Rapidity'lerden bir Beyblade. O da Fusion Hades. Şimdi gelin bakalım turnuvamızın kazananının kim olacağını belirlediğimiz final maçlarına başlayalım. Birinci maç Nemesis'i gönderdim. Şimdi Fusion Hades. Gördüğünüz gibi aynı vuruşları burada Diablo Nemesis'e de yapıyor ama diğerlerine verdiği hasarı veremedi burada Diablo Nemesis'e. Nemesis 1-0 önde. Hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. İkinci maç Nemesis'i gönderdim. Şimdi Fusion Hades. Burada Fusion Hades etrafta dönmeye başladı bu sefer. Bakalım 2-0 yapabilecek mi Diablo Nemesis? Gerçekten çok güçlü bir Beyblade. Bunu da kazanırsa Diablo Nemesis son maç saldırı modunda kullanmak istiyorum. Şöyle bir çarpışsınlar bakalım. İkisi de hızlı dönen ağır Beyblade'ler. Ama bu maçı kazanmazsa Nemesis kaderle oynamak istemiyorum. Değiştirmeyeceğim.
Ve Diablo Nemesis 2-0 yaptı durumu. Gördüğünüz gibi şimdi şöylece hemen Diablo Nemesis'in performans ucunu atak moduna alıyorum arkadaşlar. Bir de gelin bakalım. Finale yakışır bir maç olması için böyle deneyelim. Üçüncü maç. Fusion Hades'i gönderdim. Şimdi de Diablo Nemesis. Burada güzel bir çarpışma oldu ve ikisi de sahanın dışına çıktı. Berabere bitiyor. Hemen bu maçı tekrar edelim. Dördüncü maç. Nemesis'in 2-0 üstünlüğü var. Bakalım burada kazanan kim olacak? Ve Diablo Nemesis saldırı modunda da bir puanını alarak turnuvamızın şampiyonu oldu arkadaşlar. Buradaki Beyblade'ler yarı finale kalmıştı. Ama bunların içinden bir şampiyon çıkacaktı. O da Diablo Nemesis oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi animenin de final boss'uydu. Burada da ağırlığını ortaya koydu. Şampiyonluğunu aldı arkadaşlar. Ve videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videoda tahminlerinde Diablo Nemesis'i tutturabilen bir arkadaşımız olduysa onun seçtiği konsepti veya içeriği yapıp yayınlayacağım arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.